Söylesene lan bir bari sayıyı.
otuz iki. <laughs> Tamam.
Baş.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle C S bir nokta altı değil. Bugün sizlerle Minecraft Egg Wars'tayız. Yanımızda Yiğit var ve iki kişilik solo girdik. Yani iki kişilik. Hazırsanız başlayalım kanka. Sal demirleri. Bu arada yataklarını kırıp inşallah sola biz kalacağız.
Hadi kanka. Yatak.
sekiz, dokuz, on.
Yatak değil. <laughs>
Kanka yatakları kim kırsın, sen mi kırsan? Yatak değil.
Egg var.
Tamam tamam. <laughs> Şey nerede? Köylü nerede? Tamam şu köylü, tamam buradaymış. Ee, şuradan blok ver bakalım abicim. Adamsın.
Sen yol yap.
Nereye gidelim?
Ben, ee, ben tam olarak görmüyorum. Şu sola mı gitsek? Sol biraz dolu gibi geldi. Yol yaptığın yerde. Dur yeşil araç.
Geliyorum. Geldim.
Kardeş beni salar mısın? Yeşile dalacağım.
Kanka e, turuncu bize geliyor.
Öldüm ben.
Neredesin?
Öldüm öldüm.
Turuncuya vuruyor, vuruyorum. Dur, turuncu daha farkında değil.
Vur vur evleneyim hemen. Evlendim. Kanka yumurtayı koruyak bence ya. Hadi boş ver.
Koru koru koru. Adam geliyor, adam geliyor, koru.
Ne yapayım? Dur dur bir kılıç düşürürsem çok iyi olur ama düşürem.
Kanka geldi geldi bu salak. Aha, oha, tek attı bana.
Öldüm öldüm.
Lan yumurta cici.
Neyse sıkıntı yok, bir daha gireriz. Lan düş. Neyse. Hadi lan hadi. <laughs>
Salağa bak be, bize dalıyormuş.
Burası ya. Hüseyin geldi.
Bu da geldi ya. Söylesene lan.
Altın nerede? Pardon, ha buradaymış.
Ey, Allah belanı versin. Altın alacağım ben de.
Yükselteyim mi?
Şuradan gidelim şuradan.
Yükseltiyorum şunu.
Hüseyin.
Efendim kanka.
Şu şeyden gidelim.
Nereden?
Bak bak dur. Marketin yanından gidelim. Hani gitmiştik ya önceden.
Maviye mi gidelim?
Aynen. Açmayalım.
Tamam kanka.
Başlayalım. Ben şöyle bir...
Kanka dört tane altın var mı?
Hiç yok bende.
Ben daha demin almaya gittim.
Neyse ben şimdi şöyle bir tahta demir aldım. Şöyle blok aldım. Ben başlıyorum kanka.
Sen açla kanka, ben de on tane şöyle geliyorum.
Yumurtayı korumuyorlar, tamam hadi.
Kazmayla geliyorum ben de.
Kazmayla gel. Sen kaz ben. Ya da sen kaz ben
Kanka kırmızı geldi, kırmızı. Kırmızı bize geldi, gel gel gel.
kırmızı mı? Ya senin kırmızını. Kardeş bizi bir sal ya, al işte. Oğlum nasıl kırdı lan o?
Hile hile hile.
Yani...
Oha. Tamam dal dal.
Öldük hemen.
Dal dal.
Onun gibi düşün. Aha bu map bizim sevdiğimiz değil mi lan?
Kanka bizim aynen aynen.
Şimdi ulan hepiniz geberdiniz arasını.
Ulan salsana. <laughs> Yemin ederim o kadar kaldım, bir tane bile alamadım lan.
Evet.
Dur belki şimdi alırım. altı tane aldım. Geliyor sana bakmıyor kanka, git. Yeşil sana bakıyor. Senin geliyor sana geliyor. Yeşil geliyor.
Ne yapıyorsun? Ho! Ya arkama geçti, daha kolay vurdu ya. He o düştü.
Düşürdüm. Bloğum yok.
Koş lan.
Bloğum yok oğlum, adama dalamıyorum.
Dalmayacaksın, yumurtasını kıracaksın.
Ha, ağzıma sıçtı benim.
<laughs> Ana gelmiş lan.
Kırdım yumurtayı.
Ulan yok.
Kırdı.
Geçmiş olsun. Bir daha gireriz o zaman. Lan sen kimsin?
Kanka dalsana adama. Düşürdüm.
Ölmüyor lan bu.
Düşürdüm. Düşürdüm adamı.
Aha öldürdü lan beni.
Ben adamı öldürdüm.
Salar mısın benim canım? Hadi canım.
iki, üç, dört. Sal sal bak, rica ediyorum sal.
Atın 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 atın.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Hop. Adam geliyor. Adam geliyor.
Gelsin lan. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yeter tamam yeter ya.
Lan çık.
Lan mübarek sayı mı yapacaksın? Tövbe tövbe.
Aynen.
Oğlum mübarek sayı mı yapacaksın?
Aynen.
Söylesene lan mübarek sayıyı.
otuz iki. <laughs>
Aa, taş kılıç işim mi? Hay senin ben ağzını. Adam geliyor. Allah'a vallahi gel.
Yemin et. Yemin et.
Gel. Ee, e, e, Allah dur lan.
Lan tövbe ya. Gelen var mı abi? Yokmuş. Lan sarı yatağı kırdı. Aha sıç ya, hadi neyse. Tamam.
Bilerek yaptım. A P K değildir.
Biliyordum zaten. Efsane şey oldu, bir dakika.
Blok lazım blok. Yemin alayım.
Neredesin? Nereye yapıyoruz oğlum? Buraya gidelim gel.
Ee, bilmiyorum. Şuraya rushlayalım. Altına gidelim. Ya da oraya git hadi. E, e, şey, okey bak. E.
Kanka yapma yapma. Bak adam var mı?
Tamam yapmayacağım. Abi izliyorum, yok gelmiyor gelmiyor. Atla. Kırmızı geliyor.
Başla. Abi ben düştüm.
Yumurtayı kırıyorum.
Ben de anladım ben.
Düştüm ya. Kanka dal dal. Hepsi ölü. Lan yumurtalarını kırdım. Vur, bir kırmızı bir kişi kaldı.
Tamam bitir.
Neyse arkadaşlar, bugünlük buraya kadardı. Eğer bu seri hoşunuza giderse bu seriden çok fazla gelecek yani. Hep Minecraft videoları çekmeye karar aldım. Yani C S bir altı ara sıra gelebilir. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.